Antik Roma'da saç renginizin toplumdaki statünüzü belirlediğini söyleyen bir yasa olduğunu biliyor muydunuz? Evet, doğru. Milattan önce 200 civarında Romalılar farklı sınıfları ayırt etmek için ilginç yöntemler kullanıyordu. Ve bunların en sıra dışılarından biri saç rengiydi. Yönetici elitler sarı saçın saflık ve erdemi simgelediğine inanıyordu. Bu yüzden yalnızca açık renk saça sahip olanlar gerçek vatandaş olarak kabul ediliyordu. Eğer koyu saçlıysanız ailenizin zenginliği veya statüsü ne olursa olsun daha düşük bir sınıfta görülüyor ve toplumda önemli pozisyonlara gelme hakkınız olmuyordu. Bu durum koyu saçlı erkekler ve kadınlar arasında saçlarını safkan Romalılar gibi göstermek için boyama eğilimine yol açtı. Bazıları görünümlerini değiştirmek uğruna sağlığını riske atarak sert kimyasallar kullanmaya bile başvurdu. Ancak asıl ilginç kısım şu. Eğer sarı saçlı bir kadınsanız gerçekten bir kraliçe gibi muamele görüyordunuz. Kelimenin tam anlamıyla altın rengi saçları olan kadınlar ilahi kabul ediliyor ve ilah kabul ediliyor ve genellikle dini törenlerde tanrıları temsil etmek için seçiliyordu. Ancak bu ayrıcalıkla birlikte garip bir şart da geliyordu. Saçlarını makas değmemiş şekilde korumaları gerekiyordu. Halk arasında saç kesmek affedilmez bir suç olarak görülüyordu ve bu yasayı çiğneme cüretinde bulunanlar ağır şekilde cezalandırılıyordu. Bazıları bu cesareti gösterdiği için sürgün bile ediliyordu. Dahası var. Eğer sarı saçlı bir kadın koyu saçlı bir erkekle evlenirse bu evliliğin tüm şehre uğursuzluk getireceğine inanılıyordu. Romalılar tanrılarının saf soyun bozulması nedeniyle onları cezalandıracağına inanıyordu. İnsana düşündürüyor. Eğer bugün böyle tuhaf yasalarla yaşıyor olsaydık dünyamız ne kadar farklı olurdu. Tarih inanılmaz gibi görünen ama toplumları şekillendiren garip geleneklerle dolu. Siz böyle tuhaf geleneklere uymak için görünüşünüzü değiştirmeye razı olur muydunuz?